Beşiktaş, Teknik Direktör Giovanni Van Bronckhorst yönetiminde UEFA Avrupa Ligi'nde İsrail temsilcisi Maccabi Tel Aviv ile kritik bir mücadeleye hazırlanıyor. Süper Lig'de aldığı üst üste mağlubiyetlerle hayal kırıklığı yaratan siyah-beyazlı ekip, Avrupa sahnesinde telafi peşinde. Son olarak Göztepe karşısında iki farklı öne geçmesine rağmen mağlup olan Beşiktaş, gözünü Avrupa Ligi'ne çevirdi. Siyah-beyazlılar, Malmö galibiyetinin ardından bu mücadeleden de 3 puanla ayrılmayı hedefliyor. Ancak kadroda önemli bir eksik var. Milli takım kampında sakatlanan Ernest Muçi bu maçta forma giyemeyecek. UEFA tarafından yapılan değerlendirmeler ve Türkiye Futbol Federasyonu ile görüşmelerin ardından karşılaşmanın Macaristan'ın Debrecen şehrindeki Nagyerdei Stadyumunda tarafsız bir sahada oynanmasına karar verildi. Mücadele seyircisiz olarak gerçekleştirilecek. Avrupa Ligi'nde bugüne kadar 4 maç yapan Beşiktaş, 2 galibiyet ve 2 mağlubiyetle 18. sırada yer alıyor. Siyah-beyazlılar kalan 3 maçını kazanarak ilk 8 hedefini sürdürmek istiyor. Grupta alınacak puanlar Beşiktaş'ın Avrupa Ligi'ndeki geleceği açısından büyük önem taşıyor. Beşiktaş, Maccabi Tel Aviv mücadelesi 28 Kasım Perşembe günü saat 20.45'te oynanacak ve TRT Spor ekranlarından canlı yayınlanacak. Mücadelede Beşiktaş'ta sakatlığını atlatan Immobile'nin yeniden forma giymesi bekleniyor. Göztepe maçında sahalara dönen oyuncu bu karşılaşmada da takımına katkı sağlamaya çalışacak. Siyah-beyazlılar, Süper Lig'de Galatasaray ve Göztepe maçlarında aldığı mağlubiyetlerden sonra Avrupa sahnesinde moral arıyor. Taraftarların heyecanla beklediği bu karşılaşma, Beşiktaş'ın sezon hedefleri için belirleyici olabilir. Avrupa Ligi'nde Ajax ve Frankfurt karşısında alınan mağlubiyetlerin ardından Lyon ve Malmö maçlarından galibiyetle ayrılan Beşiktaş, Maccabi Tel Aviv'i mağlup ederek yükselişini sürdürmeyi hedefliyor. Beşiktaş, Avrupa sahnesinde elde edeceği başarılarla hem taraftarlarına moral vermek hem de üst turlara kalmak için bu kritik mücadelede tüm gücünü ortaya koyacak.